Sizlere güzel çekimler yapıyorum. Ya. Abi bir cennete geldim ben. Burası o kadar güzel ki. Sizlere güzel çekimler yapıyorum. Bakın arkamda. Yani göller bölgesi burası. Bizim nasıl göller bölgemiz var Türkiye'de ama burası artık öyle bir tabiat ki. Göller böyle basamak basamak. Yani daha böyle çıkıyor. Şu an 5 kilometre yürüyüş yapacağım. Ondan sonra tekrar bir tekneye bineceğim. Gölden karşı karşıya geçmek için. Şu an ben size bunları böyle anlatıyorum. Aralarda geçişler yapacağız. Aralarda videoları koyacağım. O şekilde artık izlemeye devam edeceksiniz. Ama hava çok sıcak. Yaklaşık 35 derece şu an. Eğer buraya yolunuz düşerse yani doğa harikası. Doğa harikası. Ben Bled Gölü için de doğa harikası. Çok güzel bir yerdim ama burası tamamıyla apayrı bir cennet. Ama çok kalabalık. Çok insan var ve çok kuyruk var. Tekneye binmek için karşıdan karşıya geçtik. Tekneye binmek için çok sıra bekledik. Daha doğrusu sıra bekliyorlar karşıya, yani çıkışa gidenler için söylüyorum bunu. Biz fazla beklemedik. Şu an 3 saat sürecek bu tur. Yani bu tur derken bu yürüyüş. 5 kilometre bir yürüyüş yapacağız. Yine nefes nefese kaldım. Drone kesinlikle uçuramıyorum. Her yerde tabela asmışlar. Kamera işaretleri var. Yani biri bizi gözetliyor muhabbetine. O yüzden drone'u maalesef uçuramayacağım çantamda ama onu da aldım. Şimdi sırtımda bir sürü yük yapıyor. Neyse sorun değil. Ama harika. Süper bir yer. Ya gimbal'ı getirmedim çünkü gimbal da ağırlık yapıyor. Şu benim Joby Gorilla Pod dediğimiz ayarlanabilir ayaklı tripodu aldım. Onunla konuşuyorum ama böyle mesafeyi tutmam lazım. Neyse harika. Hadi buyurun devam edelim gezimize.
Yes, P3.
Prvo su ko rekli, to je nije.
Možeš ti.
Op dat punt komt dat zo benieuwd als we gaan hierop uitkomen.
Tam koło Mirka to Kulka, jezioro jest bardzo czyste.
Evet, şu karşıdaki şelaleyi görüyorsunuz. Aşağı akıyor. Bunun üstünde göl var. O göller böyle kademe kademe aşağı doğru iniyor. Yani bildiğiniz yokuş aşağı göller kademeli kademeli kendini bir formasyon oluşturmuş doğal olarak. Şimdi buranın 4 tane şeyi var, turu var. 4 tur yapabiliyorsunuz. Bu da ne demektir? Biri 3 saat sürüyor, biri 3-4 saat sürüyor, biri 5 saat sürüyor. Vaktinize göre, zamanınıza göre çıkabiliyorsunuz ve gezebiliyorsunuz. O size kalmış bir olay. Nasıl isterseniz. Ben E turunu seçtim. 3 saat. Tabi aralarda çekim de olacağı için o benim 4 saate çıkar. Dolayısıyla acele etmeye gerek yok. Şimdi ben size bak, şimdi tabela burada, her yerde tabelalar var. Hangi güzergahı seçtiyseniz o tabelaları takip ediyorsunuz. Şimdi bakın, eğer H parkurunu ve K parkurunu seçtiyseniz bu yoldan gidiyorsunuz. Tekneyle karşıya geçiyorsunuz. Ben şimdi E'yi seçtiğim için buradan devam edeceğim ama otobüsle 3. istasyona götürecek bizi. Evet, bakın yine burada şelale, üstten gelen şelalenin akıntıları göle birleşiyor. Evet dostlar. Ya su her yerden su fışkırıyor. O kadar çok su var ki. Yani her çıktığımız alandan bir tane şelale. Ve su o kadar temiz ki. Yani suyun dibi ne kadar berrak, görüyor musunuz? Bakın. Suyun dibi ha şu an bu.
Yani şelale ardına şelale. Göl ardına göl.
No se puede decir nada. No se puede rebatir nada, ¿eh, Paula? Hay que aprender a aceptar las críticas.
Evet dostlar, şu ana kadar gördüğünüz her yerde şelale, her yerde göller ve su o kadar temiz ki. Ya harika. Tek sorunum var. Bu ayakkabılar çünkü benim suya giriyor. Suya girdiği için çorap giymedim. Demin gördüğünüz ayaklarımı suya soktum. Şimdi arkadan biraz arkayı vuruyor. Vuruyor derken sürtüyor. O da şimdi şey yaptı. Cildi kaldırdı. İnşallah su toplamaz. Yine nefes nefeseyim. Çünkü bayağı bir yokuş çıkıyoruz. Görüyor musunuz? Şimdi bu yokuşu çıktık ya biz. Şimdi bu yokuşu çıkınca tabii göller de yukarıya çıkmış oluyor. Bütün gördüğünüz deminki şelaleler bu üstlerden geliyor. Bakalım daha ne kadar çıkacağız. Çünkü daha büyük şelaleyi göremedik. Büyük şelale var dediler. Daha doğrusu videolardan gördüm ben bunu.
Ama harika. Şuraya bak. Yani hem spor yapıyorsunuz, 5 kilometre yürüyüş yapıyorsunuz. Ondan sonra hem doğa güzel oksijen alıyorsunuz. Benim gibi yoruluyorsunuz. Benim gibi yüzlerce kilometre yol yapıyorsunuz. Bütün maksat sizlere güzel kaliteli içerik üretmek. Hem kendimi gezdirmek hem sizlere gezdiğim yerleri sizlerle paylaşmak. Siz de benimle geziyorsunuz bu arada yani. Evet. Görüyor musunuz? Ağaç yarısı, yani çeyreği tamamı yok. Ama kökü hala suda. Evet, şimdi buradan otobüsle galiba. Şöyle çevireyim ben kamerayı. E istasyonu EC. Burada kafeterya var. Evet, ben hemen bir kahve alayım gelmişken. Evet, şu an Büyük Göl'e geldik. Bu Büyük Göl'ün başı öbür tarafta galiba veya tekne bu tarafta galiba. Tekneye buradan bineceğiz. Neyse, biraz sonra görüşürüz.
Die helpt, zijn zoon, die helpt mee, die heeft ook die heeft een loodgieterbedrijf. Ja.
Evet dostlar, yürümeye devam ediyoruz. 5 kilometre daha bitmedi. Çok kalabalık. Yani bu zamanda buraya gelmek gerçekten hata değil ama yani insanlar o kadar çok kalabalık ki yani şeylerden çıkarken kuyruk bekliyorsun. Resim çekerken insanların çıkmasını bekliyorsun aradan. Yani gerçekten full yani. 300 kron giriş. 300 kron neydi? 30 euro falan yapıyor galiba kişi başı. İşte aile olarak gelirseniz tabii bayağı yüksek bir rakam. Değer mi? Bence değer. Yine hem yürüyüş hem sporunuzu yapıyorsunuz hem Allah'ın yaratmış olduğu doğallığı, güzelliği, cennetliği yaşıyorsunuz burada. Yani şu yürüdüğünüz alana bakın.
Kuşlar, balıklar, ağaçlar bakın nasıl fışkırmış sanki ya. Bakın. Yani yönleri de aşağı doğru. Neden böyle acaba bilmiyorum. Eğer bilirseniz, siz biliyorsanız yorumları yazın bana lütfen. Yani şu ağacın ta aşağıya kadar iniyor. Gerçekten harika bir yer ya. Da ayağım çok kötü. İki ayağım da çok kötü ayakkabı vurdu. İçindeki şeyi çıkarttım. Tabanı çıkarttım. O da <laughs> ayağımı boyamış var ya. Ayağımın altı şu an mosmor. Neyse şimdi kamera tabii bana doğru dönük ya. Arkadaki adamın ne yaptığını bilmiyorum, göremiyorum. Kesin arkamdan hareket çekiyordur. Çekiyor mu bilmiyorum. <laughs> Evet. İşte böyle yürüyoruz bu güzellikte. Yürümek güzel ya. Şu an saat 3.30. Şu an saat 3.30. Bayağıdır yürüyoruz. 3 saatti zaten buranın ortalama yürüyüş programı. İşte su molası, durmak falan fişman, resim çekmek, video çekmek. Biliyorsunuz video çekim için benim belli bir açılara ihtiyacım var. İstediğim açıdan olması lazım montaj için. O şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Tabi bu arada hep aynı kişilere böyle denk geliyoruz yürürken. Tabi onlar da bakıyorlar. Bu adam kendi kendine kameraya konuşuyor. Kesin bu adam YouTube işi yapıyor galiba diye düşünüyorlardır. Ayağım çok kötü, ayağım çok kötü. Neyse, hadi biraz sonra görüşmek üzere. Evet, burada bir göl daha. Gördünüz mü? Bir üstte şelale aşağı iniyor. Aşağıda büyük bir göl var. Ve burada bir göl daha var. Göl üstüne göl. Kat be kat göl. Her yerde göl. Ve pırıl pırıl. Tertemiz. Hep aynı şeyi söylüyorum ama. Evet. Derinlik 10 metre. 605 metre yükseklik.
Evet dostlar. 3 nolu istasyona geldik. Buradan şu arkada geçen arabaları görüyor musunuz? Onlara bineceğiz ve böyle manzara turu gibi bir şey yapılacak galiba. Çünkü yükseklerden gidiyor. Onu da yaptıktan sonra arabamıza geri döneceğiz. Gerçekten çok yoruldum. Niye yoruldum? Çünkü bu ayakkabı benim anamı ağlattı. Şimdi şuradan bir şeyler alalım içmek için. Ve acayip kalabalık. Ve kesin bunların hepsi bu treni bekliyor. Oha, arkada bir kuyruk var. O kuyruk neyin kuyruğu bilmiyorum. Arabanın kuyruğu olabilir. Şimdi gidip göreceğiz bakalım. Hadi hep beraber görelim. Kuyruk o kadar yüksek ki, o kadar yüksek ki kuyruk. Vallahi bir yarım saatten beri bekliyorum. Bakalım binme ne kadar olacak? Buna binebileceğiz mi bakalım, bir de o var yani. <clears throat> Binemezsek kötü. Evet, kuyruğu görüyorsunuz. Öbür tarafta diğer güzergahın arabası. Şimdi burada E var, H var. İki güzergah var. Şu karşıda gördüğünüz tabelada da 4 güzergahın detayları yazıyor. Ben E'yi seçtim. 5100 metre. Şurada görebiliyorsunuz. Ben E'yi seçtim. 5100 metre. C 8 kilometre. H 8.9 kilometre. En büyük K tamamıyla şeyin etrafını geziyorsunuz. Söyleyin şunu, gölün etrafını. O 18 kilometre. 18 kilometre yürüyüş yapabiliyorsunuz isterseniz. Uyah. Evet dostlar, başladığımız yere geldik. Buradan yürüyerek aşağı indik önce. Tekneye bindik. Ondan sonra bu otobüslerle geri geldik. Geçmiş olsun. Bayağı yürümüşüz. 5.1 kilometre yürümüşüz. Gerçekten yoruldum. Aslında yorulmak buna denmez de. Daha çok ayakkabı beni mahvetti. Bu ayakkabı olmasaydı var ya. Yani daha doğrusu kendi ayakkabılarımı giymiş olsaydım. Botlarımı, yürüyüş botlarımı çok daha farklı olacaktı. Yani zevk aldım mı? Aldım evet. Çünkü çok iyi bir yürüyüş oldu. Çok güzel şelaleler gördük. Yani güzellik gördük. Ondan sonra şimdi buradan yürüyorum da insanların içerisinden şey yapmayayım. Çünkü artık telefonun şarjı bitiyor. Kapatacağım. Son konuşmalarımı yapayım. <clears throat> Vallahi umarım bu videoyu beğenirsiniz.
Beğenirseniz like atın, abone olun. Olmadıysanız şu ana kadar. Onun haricinde bildirimleri açın. Takipte kalın ve Yücel ile gezmeye devam. Evet, bugün Hırvatistan burayı hallettik. Bundan sonra şimdi Split'e doğru aşağı ineceğim ve orada konaklama yeri bulacağız. Artık nerede kalırız bilmiyorum. Ben herhalde, siz bu videoyu izlerken ben herhalde büyük ihtimalle Split'i geçmiş olacağım. Çünkü videolarım bir gün gecikmeli geliyor. Çünkü bir gün içerisinde iki vlog çekiyorum. Ve her vlog zaten 200 saatimi alıyor. O da akşam konaklama yaptığım yerde montajı yapıyorum. Daha sonra videoyu yayına koyuyorum. Çünkü çekimler 4K olduğu için yaklaşık bir 10-12 saat sürüyor işlenmesi. Bunu zaten önce de belirtmiştim canlı yayında. Dolayısıyla bu şekilde biraz gecikmeli geliyoruz. Kusura bakmayın ama sonuçta yani kaliteli video gelmesi için bununla uğraşıyorum. Evet, şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar. As Hırvatistan'dan Yucel Olmezkaya. Arkamdan birileri hareket mi çekiyor bilmiyorum ama göreceğiz şimdi biraz sonra.